Evet arkadaşlar, bilirseniz Poppy Playtime Chapter 1 vardı. Yok, Poppy Playtime vardı. Poppy Playtime Chapter 1 vardı. Poppy Playtime Chapter 2 geldi. 2022'de herhalde. 2023'te Chapter 3'ün çıkacağını söylemişlerdi ama olmadı. Mob yayınlamadı öyle bir şey. Ama mektup yazıp 2024'te çıkacağını söyledi. Ve ben de buna üzülmedim. Çünkü Aralık'tayız. Vallahi çok az kaldı herhalde. Bir iki haftamız var. Ve o oyunu çıkarsa herkesten izleyeceğim. Eğer fazla korkmazsam sizlerle birlikte Poppy Playtime'ı oynayabiliriz. Ama ben bilgisayardan oynayamıyorum. Şu an herkes bilgisayardan oynuyor. Ama deneyeceğiz. Yani olabilirse olacak. Ve Poppy Playtime'da Catman vardı. Yani kedi erkek kedi. Ben erkek dediğine göre kedi de kedi, cat da kedi de değil. Öyleyse o zaman ya kedi erkek ya da erkek kedi olarak böyle mor bir şey. Ve chapter'ın sonunda, fragmanın sonunda o uzun boylu birisini görüyoruz. Ve fragmanındaki ilk başındaki canavarla aynı canavar. Bir de böyle eğer karanlık bir şey görürseniz ve ortada sallanan bir şey varsa orada Huggy Wuggy vardır arkadaşlar. Onu unutmayın. Ve oyunda bir sürü gizem var arkadaşlar. Onu da çözebilirseniz vallahi size helal olsun diyelim. Şimdi vallahi dur. Bende de bu var ha. Bende de bu vardı arkadaşlar. Huggy Wuggy. Bende de bu vardı arkadaşlar. Huggy Wuggy olarak. Hala duruyor. Kaçıncı? 2021'de aldık o arkadaşlar bunu. Herkes yoruma yazsın bakalım bunun cevabı nedir biliyor musunuz? Bilenler varsa yazsın yoruma. S A'nın karşımı ne demektir? Bunu yorumlara yazın. Görüşürüz. Evet Allah. Lan oğlum ayağımla tutuyorum kamerayı. Tabii ki de düşüyor. Düşmemesi normal mi? Değil herhalde. Lan düşmesene. Sadece şunu almaya çalışıyorum ama düşüyor. Gel.
Coşku. Miyazaki. Evet arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Işıklı kılıç. Işıklı da. Gördüğünüz gibi bayağı kılıç ustası oldum. Bunda fazla olmuyor çünkü bu ağır arkadaşlar. Ve valla böyle işte bu chapter'ı oynayın arkadaşlar, daha iyi oluyor. Eğer kılıç ustası olarak bir hareket yapmak istiyorsanız sadece şöyle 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 yapmanız lazım. Bunu hızlandırıp yaparsanız mükemmel olur. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi kılıç buradan buraya geçiyor direkt. Aslında havayı böyle havayı yuvarlak çiziyor ve yandan da geçiyor. İşte böyle. Bunun bir sürü da seti var arkadaşlar. Eğer oyun oynayanlar beğendiyse like atıp abone olsunlar. Görüşmek üzere. Bye bye. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Kamerayı şuraya koyalım da. Evet arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Eğer kanalımız bir sürü 1 milyon olursa arkadaşlar, söyleyin bakalım ne geliyor. Gerçek video geliyor bu sefer. Ama halledeceğiz onu.
Alemin telefonundan veya tabletimden gidip o videoyu çekeceğim arkadaşlar. Luna Park'ta kalmaya çalış... Yok oğlum, o kadar da değil. Luna Park'ta oynamaya çalışacağız. Ve onu da bir gün yapacağız inşallah. Hadi görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Boralo ve Han Kanal yeni video attı. Onları da izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atıp abone olun. Please.